Merhaba arkadaşlar, ısı sıcaklık dokuzuncu sınıfta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öz ısı, saf bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece artırmak için ona verilmesi gereken ısı miktarıdır. Ayırt edici bir özelliktir, C harfiyle gösterilir. Arkadaşlar, öz ısısı en büyük olan madde sudur. Denizlerin karalara göre geç ısınıp geç soğumasını buradan anlayabiliriz. O zaman not olarak yazarsak yazacağımız not: öz ısısı yüksek olan maddeler zor ısınırlar, zor ısınırlar, zor soğurlar. Arkadaşlar gelelim ısı sığasına. Isı sığası ise saf bir maddenin m gram sıcaklığını bir santigrat derece artırmak için kütle çarpı ısının çarpımı kadar bir ısı verilir. Biz buna ısı sığası deriz. Isı kapasitesi olarak da adlandırılır. Büyük C harfiyle gösterilir. Arkadaşlar gelelim ısı miktarına. Isı miktarı aslında sizin çok sevdiğiniz kel macittir. E, kel maciti gösterirken Q eşittir M C delta T formülünden faydalanırız. Q'nun ısı, M'in kütle, C'nin öz ısı, delta T'nin de sıcaklık değişimi olduğunu zaten biliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey ise arkadaşlar bunların birimleri. Lütfen birimleri göz önünde bulunduralım. Arkadaşlar hemen bir soruyla olayı pekiştirelim. Nasıl gel- gelebilecek karşımıza görelim. Isı ve sıcaklık grafiği verilmiş. Arkadaşlar biz buna bir de kütle oranı verelim. M K bölü M L'yi iki olduğunu düşünelim ve ben sizden C K bölü C L'sini isteyeyim. Öz ısıları nedir diye sorayım. Şimdi bu tarz sorularda ne yapacağız? Önce inceleyeceğiz. Ayrı ayrı bakacağız. Gelelim. Q K eşittir M K çarpı C K çarpı delta T diyorum. Q L eşittir M L çarpı C L çarpı delta T diyorum. Arkadaşlar bulalım neler varmış elimizde. K, Q'dan dört Q'ya kadar mı çıkmış? O zaman Q'dan dört Q'ya kadar giden bir ısı miktarımız var. Peki bu ısı miktarı kaç olmuş oldu? üç Q. Yerleştirdik. M'i iki olarak biliyorum. C K'yı bana soruyor. Delta T sıcaklık ise arkadaşlar iki T'den sıfır arasında gerçekleşmiş. O zaman ne diyoruz? iki T. E gelelim Q L'ye. Q L'ye bakıyorum, sıfırdan üç T'ye kadar gitmiş. Peki yazalım. üç Q kadar ısı miktarımız var. Kütlesi bir. E, C L'yi bana soruyor. Delta T aradaki fark ne kadar arkadaşım? dört T'den T kadar, üç T kadar farkım da sıcaklığımdan var. Peki. Şimdi o zaman gençlik ben ne yapıyorum? Eşitliğin bir tarafı üç Q, diğer tarafta üç Q ise biz burada bir taraf eşitse ortadaki şu değerler de birbirine eşit değil midir? Matematikten biliyoruz bunu. Diyorum ki o zaman elimde dört C K T varken diğer tarafta C L çarpı üç T var. Sıcaklıklar birbirini götürürse elimde ne kaldı? dört C K eşittir üç C L. Peki benden oran mı isteniyor? Evet, oran isteniyor. Arkadaşlar C K bölü C L oranı isteniyorsa C L'yi buraya atarsam çarpım durumdaki dörtü de buraya atacağım. O zaman diyoruz ki C K bölü C L eşittir dört bölü pardon üç bölü dört.
Peki arkadaşlar gelebilecek karşımıza gelebilecek sorular bunlar. Peki bundan sonra ne göreceğiz? Isıl denge, yani ısı alışverişi. Isı alışverişi de dediğimiz olayımız ne bizim? Ee, etraftan yalıtılmış iki cisim birbirine şekildeki gibi temas haline gelecekler ve ısı transferi başlayacak. Şöyle düşünün. Soğuktan sıcağa veya sıcaktan soğuğa herhangi bir şekilde bir farklı ortama girdiniz. Bu ortamda bir denge sıcaklığı sağlanması lazım. Nasıl oluyor? Sıcak olandan soğuk olanıma bir aktarım gerçekleştiriyor. Biz bu aktarımda denge sıcaklığına ulaştığımız bir sıcaklık var. Onu konuşacağız sizlerle. Ee, burada arkadaşlar T denge dediğim şey sıcakla soğuğun arasında kalan ortadaki sıcaklıktır. Ne sıcaktan fazla olabilir ne de soğuktan az olabilir arkadaşlar. Hemen bunu formülde şöyle gösterdik. Alınan ısı verilen ısıya eşittir. Nasıl olmuş oluyor arkadaşlarım? Formülümüz sabit, Q eşittir M C delta T'dir zaten. Eğer sen veriyorsan, yani T bir sıcaklığı olarak veren bir durumdaysan T birden T ikiyi ne yaparsın arkadaşım? T birden T dengeyi ne yaparsın arkadaşım? Çıkarırsın. Alan konumdaysan arkadaşlarım T dengeden T ikiyi çıkartmış durumdasın. Çünkü neden? T denge tam ortadadır. Yani T birden dediğimiz gibi büyük olamaz, T ikiden de küçük olamaz. Arkadaşlar ısı sağları eşitse de ne yapacağız burada? Isı sağları eşit demek ne demek? M C'ler birbirine eşittir demek. M C'ler eşitse elimizde sadece sıcaklık değişimi kalıyor. T birin sıcaklık değişimini az önce demiştik ki biz T bir eksi T denge, T iki için de demiştik ki T iki eksi T, e, T denge eksi T iki demiştik. Bildiğimiz ifadeleri yerine yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra burada iki tane T denge olmuş oldu. T bir artı T iki olmuş oldu. Yani ısı sağları eşit ise biz T denge sıcaklığını bulurken sıcaklığın aritmetik ortalamasını alarak yolumuza devam edebiliriz. Peki arkadaşlar elimizde karıştırılan sıvılar aynı türde fakat farklı kütlelerde ise ne yapacağız T denge sıcaklığını bulurken? Kütle ile sıcaklığı çarpacağız ama kütlelere oranlayacağız. Arkadaşlar bir diğer videomuzda bu konuyla ilgili karşımıza gelecek soruları çözerek aktarmaya devam edeceğim.